Genel kültür testi on dokuzuncu soru ve çözümü. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre temel hak ve özgürlüklerin ihlali iddiasına dayalı bireysel başvurular aşağıdakilerden hangisine yapılır? A. Sayıştay, B. Bakanlar Kurulu, C. Anayasa Mahkemesi, D. İcra Mahkemesi, E. Üniversiteler. Çözümü. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre temel hak ve özgürlüklerin ihlali iddiasına dayalı bireysel başvurular Anayasa Mahkemesi'ne yapılır. Bireysel başvurular bizzat başvurucu, başvurucunun kanuni temsilcisi ya da avukatı tarafından yapılabilir. Bireysel başvuru, idari ve yargısal hak arama yolları tamamlandıktan ve karar başvurucu, başvurucu tarafından öğrenildikten, başka hak arama yolları yoksa ihlal öğrenildikten sonra otuz gün içinde yapılmalıdır. Cevap C şıkkı.